CoinEx Türkiye'den herkese selamlar. Bu videoda sizlere unutulmuş ama bir o kadar da büyük bir projeden bahsedeceğiz. Bu video asla yatırım tavsiyesi içermez. Risk kontrolünü ve kendi araştırmanızı yapmanızı tabii ki tavsiye ederiz. iki bin on üç yılında Dogecoin'in yaratıcısı Shibetoshi Nakamoto tarafından geliştirilen Bellcoin, Dogecoin'in popüler hale gelmesinden önce ortaya çıktı. İşte her şey bu tweetle başladı. Dogecoin'in yükselişi nedeniyle Bellcoin unutuldu. Ancak yaklaşık bir hafta önce birkaç kişi tarafından yeniden canlandırılarak madenciliğe başlandı. Büyük bir ilgiyle karşılanarak beş gün içinde madenciliği Litecoin ağındaki hash gücü seviyesine kadar çıkardı. Türkiye'de bile bu coin'in takipçileri bazı topluluklar oluşturmuş durumda. Bell şu an birkaç yerde listeli ve fiyatı sıfır nokta seksen iki dolar. Bu sene üç dönemden oluşacak şekilde hiperenflasyon olacaktır. İlk doksan gün tahmini otuz altı milyon iki yüz altmış bin iki yüz bells. İkinci doksan gün tahmini on sekiz milyon yüz kırk dört bin bells. Sonraki yüz seksen günde ise tahmini dört milyon yüz yirmi bir bin iki yüz seksen bells. Sizler de son dönemlerde Doge, Shiba ve Pepe gibi coinlerin ne kadar volatil olduğunu fark etmişsinizdir. Peki iki bin on dört yılında yaratılan bu coin'in geleceği sizce ne olur? Yorumlarda buluşalım. Dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. CoinEx, sizin borsanız.